Arkadaşlar, kanalıma bir kez daha hoş geldiniz. Bugün sizlere gerçekten çok, yani bu piyasaya göre düşük yatırımlı ve 3-4 günde amorti ettirecek bir projeden bahsedeceğim. Dün bahsetmiştim. Goldmand'in kartlarını alacağım demiştim. Aldım, sattım. Oradan 300-400 dolar kazandık. Siz benle birlikte yapanlar da bu işlemi kazanmışlardı diye düşünüyorum ama şu an oyun gerçekten çok iyi kazandırıyor ve ilk girenlerden olursanız sizin de kazanacağınızı düşünüyorum. Aynı zamanda Twitch'te yayındayız. Twitch chatinde size selam var. Hızlıca olaya girmek istiyorum. Yerimde duramıyorum. Ne kadar erken girerseniz sizin için çünkü o kadar iyi. Hani ne kadar erken bu oyuna başlamış olursanız o kadar iyi erken kazanırsınız. Şimdi arkadaşlar Goldmand çıktı. Dün gece 11'de, yani bugün saat ayın 1'i 31'inin 11'inde çıktı, tamam mı? Türkiye saatine göre. Ve Goldmand'da arkadaşlar Common'larla bir hesap yaptım. Bunların tanesini 30 dolara aldım. Yani bu NFT'lere 30, 35, 35 dolara aldım. Toplamda 100 dolara bu NFT'leri aldım. İki tane slot açtım. İki tane slotu da 100 coin'e açtım. Şimdi önce Goldmand'da biraz mantıklardan bahsedeyim. Siz hiç anlamıyorsunuz şu an demek istediklerimi. Şimdi arkadaşlar marketten NFT alıyorsunuz. Biliyorsunuz Atomic Hub kullanıyor Wax'a. Buradan Goldman'e tıklıyorsunuz. NFT'ler burada gözüküyor. Ben Common aldım. Common şöyle iyi. Şimdi Rare alırsanız daha uzun vadede tıklıyorsunuz. Neredeyse aynısını kazanıyorsunuz ama Common'da yarım saatte bir tıklamanız lazım. Normalde 20 dakika ama neden yarım saat olduğunu da anlatacağım. Mesela 35 dakikada bir tıklayabilecekseniz Common çok ideal. Sürekli tıklayacaksanız Common almanızı öneririm. Buradan Common yapıyorsunuz. Şimdi oyunda şöyle bir mantık var arkadaşlar. Diyelim burada bir tane Common NFT var. Bakalım hemen. Şimdi oyunda öncelikle şunu söyleyeyim. Burada oyuna başladığınızda mineral, et veya yıldırım seçiyorsunuz. Şuradaki gibi. Yani bir tane gezegen seçiyorsunuz. Önceki videoda anlatmıştım. Atıyorum yıldırım seçerseniz yıldırım kazım. Et seçerseniz et kazıyorsunuz. Mineral seçerseniz buradaki mineral kazıyorsunuz. Neden? Bunları seçip bunlardan kazmazsanız %20 ceza yersiniz. Ceza yememek için bunları seçip bunları kazacaksınız. Ben yıldırım seçmiştim. O yüzden yıldırım NFT'leri aldım. Ama aldığım NFT'lerde ne önemli? Şurada bir katsayı yazıyor. Gördünüz mü? 1.4 yıldırım harici element istiyor diyor. Yani yaklaşık ne istiyor benden? Bu üçü 2.4 GMM yani kristal, 1.7'de et istiyor arkadaşlar. Bu et ve kristali veriyorum. Bana yaklaşık buradan alıyor. Kaç alıyor buradan? Hesaplamıştık. 4.2 alıyor. 6.2 enerji veriyor. Yani benim 30 dakikada bir, 35 normalde ama 30 diyorum, yuvarladım. 30 dakikada bir 2 tane enerji kasıyorum. Yani saatte ne yaptı? 4 tane enerji etti değil mi bana? Saatte 4 tane enerji kasabiliyorum bu desteğiyle. Ve saatte 4 enerji kasıyorum. Ve 24 saat oynadığını varsayarsanız bir insanın, bizim gibi insanlar 24 saat oynuyor. 96 tane enerji kasabiliyoruz günde. Ve bu 96 enerjinin tanesi, şuradan bakabilirsiniz marketten. Markete giriyorsunuz, GM diyorsunuz. Burada enerjinin fiyatı tanesi 1.19.
Hemen hesaplayalım. 96 çarpı 1,19 yapıyorum arkadaşlar. 114 tane Wax kasabiliyoruz günde. Ve kastığımız 114 tane Wax sadece enerji olarak kar bu. Çünkü diğerlerinin de fiyatı aynı yaklaşık. Bazen et artar, bazen enerji artar, bazen kristal artar. Bunların artış azalışları insanlar hangisine daha çok yönelirse o azalır, diğerleri artar gibi düşünün. Ama insanlar bunu dengeler sürekli. Çünkü hangisi pahalıysa herkes ona yöneleceği için o iner, o çıkar, bu çıkar, dengeleneceğini düşünüyorum. Günde 114 Wax buradan kastık. Üstüne her saatte bir 0,4'ten fazla bana bu coin'den veriyor. 114 Wax'ı yazalım bir yere. Chat'ten de yazsınlar. 114 Wax'ı yazdık buraya. 0,4 de saatten bundan aldığımızı hesaplarsak çarpı 24'ten 9,6'da günde bu coin'den kazanıyoruz. Ve bu coin'in de değeri hemen şu an bakalım. Erken girmek oyuna çok önemli. 8.7. Şu an 8.7 çarpı 8,7 yapıyorum. Günde 83 Wax da buradan geliyor. 114 oydu, 83 buydu. Yaklaşık buradan 200 Wax kazandık bir günde. Yani 200 Wax'ın da değeri günde 60 dolar yapar. Yaklaşık olaraktan bakalım hemen buradan 200 Wax kazansak günde 65 dolar yapalım. Yuvarla 60 dolar. Yani günde oyunun getirisi 60 dolar. Tabii ki de coin değerleri böyle kalırsa ve aynı zamanda şöyle bir sorun var. Bunları ne kadar aldım? 100 dolara bunları aldım. Slot açmak için de 100 coin harcadım. Oradan da 120 Wax desek 100 doları da Wax'a çevirelim. Yani 100 Wax buradan, pardon 300 Wax buradan diyelim, yuvarlıyorum. 120 Wax'ta slot, 130 Wax'ta, 100 Wax'ta slot açmaya harcadık. 400 Wax. Oyuna girerken arkadaşlar toplamda 400 Wax harcadım. Bir de dönüştürmek için materyal almanız lazım. Hani mesela yıldırım kazıyorsanız hem elmas hem et alacaksınız. Bunları da hani 100 Wax harcayın diyelim. Sonra zaten içinde döndürürsünüz. Oyuna 500 Wax'ta giriyorsunuz. Bu tabii ki de biraz abarttım, yani fazla aldım. Yani oyuna 163 dolarla giriyorsunuz arkadaşlar. Günde 60 dolar kazanabiliyorsunuz. Yani oyunun amortisi 3 gün. Yani yanlış duymadınız. Oyunun amortisi 3 gün. Ve bu NFT'leri de istediğin zaman satabiliyorsun. Bu NFT'ler elinde kalıyor. Bence gayet güzel bir oyun. Laboratuvardan da buradan da şöyle bir olay varmış. Ben daha bilmiyorum ama buradan da galiba istediğimizi istediğimize çevirebiliyormuşuz NFT olarak vesaire. Mesela bunu mineral için olana çevirebiliyoruz ya da minerali kristal için olana. Buraya çok girmedim. Bu coin'i de sürekli alacak mıyım ben diyorsunuz belki de. Bu coin'de arkadaşlar sürekli ben mesela enerji kasıyorum ya, enerjiyi Alcor'dan marketten satacağım. Gideceğim et ve elmas alacağım. Böyle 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 döngüye sokacaksınız oyunu. Sonrasında para kazanmaya devam edeceksiniz. Tabii coin değerleri böyle kalırsa, coin değerleri yarıya bile düşse günde 30 dolar eder. Bu da size yaklaşık kaç gün amorti eder günde 30 dolardan? 6 gün amorti eder. Gerçekten güzel bir kazanç olduğunu görüyorum.
Oyuna girişte yapmanız gerekenleri anlatayım. Arkadaşlar alacağınız NFT'nin kat sayısına dikkat edin. Ben common ekibi dizdim. Sürekli tıklayacağım için. Mesela bakın burada mesela pickaxe var. En düşüğe göre fiyatı sıralayayım. Mesela hatta benimkinden gidelim. Ben ne dizdim arkadaşlar burada? GM enerji dizdim. Enerjide arkadaşlar neden bunu almadım biliyor musunuz? Bakın bu 1.3'ü 1.9'da çarpıyor. Benimki ne yapıyor? Benimki şöyle yapıyor. 1.4'ü 2.5'da çarpıyor. Yani benimki daha iyi. Hani Common'ın en iyisini almaya çalıştım. Bak Common'ın en iyisi benimki burada. 1.4'ü 2.5. Siz et alacaksanız veya atıyorum ne alacaksınız? Et alacaksınız diyelim. Eti alırken arkadaşlar bakacaksınız buradan. Et istediğiniz için et şuydu. Food, GM food. Arkadaşlar ette de iyisini alacaksınız. Mesela bu et 1.3'e 1.9 kat çarpanı var. Hayır. Bunu alacak mısınız? Hayır. Daha iyisi vardır. Bu da 1.3'e 1.9. Heh, şu iyi galiba ette de 1.3'e 2.5 vereni alacaksınız ette de. Bunu alırsanız 1.3 materyal alıyor sizde. 2.5'la çarpıp size veriyor. Yani toplamda tabii 3 tane NFT yapınca burada daha az kar getiriyor ama ben getirdiği karı söyledim. Her bir kazımda, her bir 35 dakikada bir 2 coin kar bırakıyor bana. Onu söyleyeyim. Nasıl ekleyeceksiniz abi? Inventory'e geldiğinizde burada wallet'ınızda gözükecek eşyalar. Wallet'tan tıklayıp şuradan transfer ekleyip oyuna aktaracaksınız. Oyunda da Mining Hub'a gireceksiniz. Buraya aktaracaksınız. Bu slotları da kendi elinizdeki coinlerden açacaksınız. 100 coin 2 slotu açmak. Bu 30, bu 70 coin. 100 coin'e de bunları açacaksınız. Sonra oyunda yapacağınız tek şey bu alttaki mining'e tıklamak. Sonra 35 dakika bekleyip bir daha tıklamak. Bir daha tıklamak. Oyunu paketlerini de Atomic Hub'tan alabilirsiniz dediğim gibi. Atomic Hub'da giriyorsunuz abi. Markete giriyorsunuz. İçine Wax yüklüyorsunuz Wax wallet'ınıza. Goldmand diyorsunuz. Goldman'den de burada ne buluyorsunuz abi? Hemen yazıyorsunuz abi. Mesela Common. Common seçtiniz. Buradan seçtiniz ne? Food mu alacaksınız? Enerji mi alacaksınız? Atıyorum kristal mi alacaksınız? Bunlardan birini seçtiniz, enerji. Fiyatı en düşüğe yapıyorsunuz. En karlı zaten 3 tür kart var. En karlısını buldunuz mu? Mesela Atomic mi alacaksınız? Atomic'in ismini kopyalıyorsunuz, buraya yapıştırıyorsunuz. En ucuz fiyatı 41 dolar yapıştırıyorsun. Ben bunları 30 dolara aldım. Gittikçe artıyor. Belki de bu fiyatı hiç yakalayamayacağız arkadaşlar. O yüzden dediğim gibi bir an önce alabilirsiniz. Söylediklerim de yatırım tavsiyesi değildir. Bunu asla unutmayın. Her zaman siz kazanın diye video paylaşıyorum. Bugün de siz kazanın diye video paylaşıyorum. Her zamanki gibi tüm iştenliğimle ben kazandırıyor diye videoyu hemen çekmek istedim. Paylaşıyorum. Şimdi yayındayım. Çekiyorum. Yayın bittikten sonra paylaşmış olacağım videoyu.
Sorularınız olursa Discord sunucumuz var. Buna ait oda açacağız. Orada cevaplayacağız hemen. Oraya da gelin Discord'umuza. Twitter'ımdan da her türlü paylaşıyorum. Yardımcı oluyorum. Buraya da katılabilirsiniz arkadaşlar. Discord'umuza da katılın. Kendinize çok iyi bakın. Seviliyorsunuz. Amortisi 3 gün. Günde 60 dolar kazandırıyor şu an. Fena bir oyun. Bence kaçırmayın. Ama dediğim gibi risk sizin risk. Coin düşer. Coin dibe çökür. O yani onları göze alaraktan gireceksiniz bir projeye girerken ama oyun daha dün 11'de çıktığı için bence hepiniz kazanacağını düşünüyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.